İyi günler. Bereketli olsun. Şimdi biz bu avakadoları ve zeytinleri nasıl koruyacağız? Bunun için bir yol bulmaya çalışacağız. Bu başlarda tabi gelişinceye kadar 1-1,5 yıl tül içerisinde geliştirmeye çalışıyoruz. Sıcaktan etkilenmesin diye. Tabi büyüdükten sonra da bu tüle gerek yok ama bu kez de meyvelerinde dökülme oluyor. Zeytinde de aynı şekilde. Buna bir çare olarak ne yapabiliriz? İşte bir ilaçlama yöntemi düşündük. Şimdi onu yapacağız. Gelin birlikte bakalım. Evet, şimdi bu bordo bulamacından bir çay bardağı koyduk. Genelde yaz bakımında kaolin kiliyle birlikte bir bardak yeterli. Kıştan yaza geçerken 1,5 konulabilir. 1,5 çay bardağı bir depo için. Şimdi biz yanında bir bardak koymuştum ben. 3 bardak da kaolin kili koymuştum. Şimdi bir bardak daha koyuyorum. Ve bir baz oluşturuyoruz şu şekilde. Bunu karıştırıp aslında kolayca karışıyor suda. Kolayca çözünüyor. Sonra bunu depoya ekliyoruz. Depoda üzerine su ekleyeceğiz, dolduracağız. Çünkü bu doğal bir ilaç aslında. Bunun fazla bir zararı yok. Kaolin kilinin hiç zararı yok. Zaten burada bulamacı da kireç ve kükürtle yapılan, kaynatılarak yapılan bir ilaç. Bunun da doğal bir ilaç oluyor. Bu şekilde üzerine de suyunu dolduracağız. Sonra ben çekime devam edeceğim. Evet, şu şekilde veriyoruz. Görüldüğü gibi. Avokadolara ayrıca zeytinlere de veriyoruz. Şöyle. Şu zeytinlere de aynı şekilde verebiliyoruz.